Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün rehber tadında bir video hazırlamak istedim. Sanal depolama ile alakalı. Bunun hem iOS hem de Android tarafında tabii uygulaması da mevcut. Mega.nz'den bahsediyorum. Bu hem telefonunuzun resimler gibi, videolar gibi ya da belgeler gibi kapasitesini doldurmamak adına muazzam kullanışlı bir uygulama. Tabii internet sitesi de mevcut. Telefonunuzdaki videolar, resimler ya da müzikler olabilir, belgeler olabilir. Bunları Mega.nz'ye kopyalıyorsunuz. Hem cep telefonunda depolama alanı çoğaltmış oluyorsunuz. Hem de telefonunuzu bu tarz videolar ve fotoğraflarla kapasitesini doldurmamış oluyorsunuz. Bunu diğerlerinden ayıran özellik ise Dropbox, Google Drive ve özellikle iOS tarafında da iClone var. Dropbox ile iClone 5 GB'lık bir ücretsiz depolama alanı sağlıyor size. Android tarafında ise Google Drive'ın 15 GB'lık bir ücretsiz depolama alanı var. Bahsedeceğim uygulama yaklaşık 50 GB'lık bir ücretsiz sanal depolama size sunuyor. Bu da bunu kapasite olarak diğerlerinden biraz daha üstün kılıyor. Şimdi bunu nasıl oluşturacağız, nasıl kaydolacağız onu da birlikte bakalım. Hemen buradan internet sayfamızı açalım. Şuradan hemen mega.nz'ye giriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Şimdi ben daha önceden kayıt olduğum için size şöyle yeni hesap oluştur kısmını anlatacağım. Adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Mevcut kullandığınız mail adresinizi yazıyorsunuz ve unutmayacağınız bir şifre oluşturuyorsunuz buraya. Alt tarafı da şifreyi doğruluyorsunuz. Hizmet koşullarını kabul ettikten sonra ileri diyorsunuz ve bu şekilde kaydınızı oluşturuyorsunuz. Şimdi gelin biz buradan oturum açalım. Tabii siz bunu kaydolduktan sonra size mail adresinize bu şekilde bir doğrulama aktivasyon kodu gönderecek. Aktivasyon koduna tıklayıp Mega NZ'yi aktif hale getireceksiniz. Tıpkı bunun gibi. Şimdi burada bizim genel ayarlarımızı görüyorsunuz. Öncelikle şurada 50 GB'lık ücretsiz alanı görüyorsunuz. Üst tarafta işte mail adresinizi ve şifrenizi değiştirmek isterseniz böyle bir alan var. Ve burada yükleme hızını ve kullanılan kapasitesini görüyorsunuz.
Şu anda ben bir müzik attım denemek adına. Hem hızlı kopyalıyor. Şimdi iOS tarafında Apple Store'ya girdiğinizde Mega yazıyorsunuz, otomatikmen indiriyorsunuz. Buradaki oluşturduğunuz kullanıcı adı ve şifresini oraya giriyorsunuz. Cep telefondaki videolarınız, müzikleriniz ya da fotoğraflarınız otomatik bir şekilde kaydetmeye başlıyor. Bu alana depolamaya başlıyor. Dolayısıyla telefonunuzu kaybetseniz dahi ya da resimleriniz yanlışlıkla silinse dahi, dolayısıyla internet olan her yerden bu verilerinize ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bundan biraz bahsetmek istiyorum. Şu kısma gelelim. Gördüğünüz gibi burada ben fotoğraflarım gibi bir klasör açtım. Şu anda içi boş. Burada da müzik yükledim. Müzik 9.2 MB olarak burada bir müzik yüklemişim. Burada onu görüyoruz. Şimdi bu fotoğraflar kısmında şöyle bir avantajı var. Diyelim ki bir arkadaşınıza müzik ya da fotoğraflarınızı ya da çektiğiniz bir videoyu göndereceksiniz. İnternet üzerinden yani şöyle 25-30 megabaytlık ya da 25-30 GB da olabilir. Bu ne bileyim 5-6 GB'lık bir veri de olabilir. Göndermek biraz zaman alabiliyor. Mega.nz bu anlamda biraz daha karşı tarafa hem yükleme ve karşı tarafa indirme konusunda da gayet başarılı. Şimdi burada klasörü oluşturdunuz. Klasörü sağ tuş yapıp buradan bağlantı kısmına geliyorsunuz. Kabul ediyorum dediğinizde size şöyle bir bağlantı linki gönderiyor. Bu bağlantı linki sayesinde bunu kopyalıyorsunuz. Hem Messenger'dan hem Facebook'tan, ne bileyim başka bir platformdan karşı tarafa bu linki gönderiyorsunuz. Bu kişi linke tıkladığında sizin kesinlikle hiçbir hesabınızı görmeden sadece Mega.nz açılıyor ve indir kısmı çıkıyor. İndir dediğinde sizin yolladığınız videoyu otomatik bir şekilde indirmenizi sağlıyor. Bu anlamda verilerinizi rahat bir şekilde paylaşabilme olanağı sağlıyor. İkincisi ise klasör halinde oluşturup verilerinizi karmaşık halden karmaşık bir hal dışına çıkarabiliyorsunuz. Diyelim ki burada fotoğraflarınız mevcut. Şuradan yeni diyorsunuz. Buraya da örnek veriyorum. Videolarım dedik. Buraya da videolar klasörü açıldı. Buraya da küçük videoları rahatlıkla şöyle tıklayıp atıyorsunuz üzerine ve şurada alt kısımda aktarma kısmına geliyor. Diyelim ki 105 MB'lık bir veri. Bakalım ne kadar hızlı bir şekilde kopyalayacak. Yalnız şu anda bunu kopyalayamaz. Şu anda bizim kaydettiğimiz klasör aslında bu. Hemen onu değiştirelim. Şöyle bir video atmak istiyorum ben. Şu şekilde. Bunu bıraktım. Hazırlanıyor desin. Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde Videomuzu gördüğünüz gibi tamamladı ve kopyaladı. Hemen bakalım. Evet, videomuz da buraya geldi. 525 kilobaytlık bir videomuzu hızlı bir şekilde buraya kopyalamış oldu. Biz bu videomuzu sağ tuş yapıp link al dediğimizde bu videomuzu karşı tarafın indirmesi için linkimizi rahat bir şekilde gönderebiliyoruz. Tabi burada bu platform üzerinden iletişim kurmak da mevcut. Sohbet edebiliyoruz, konuşabiliyoruz aynı zamanda burada. Dolayısıyla hani yoğunluk yaşadığınız siteler olursa bu mega.nz sayesinde tabii karşı tarafında aynı zamanda buraya kayıt olması gerekiyor. Ve buradan birbirinizi eşleştiriyorsunuz. Kişi eklediğinizde mail adresinizi giriyorsunuz buraya. Bu kişiyle bu platform üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz. Çöp kutusuna attığınız verileriniz varsa buradan rahatlıkla silebiliyorsunuz. Ve burada indirme hızı ve kullanım alanını görebiliyorsunuz. Bunun en büyük avantajı 50 GB sanal depolama ve bunu iOS ve Android işletim sistemine sahip olan cep telefonlarınızda rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, bugünkü videomuz bundan ibaretti. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız yanıtlamaya çalışırım. Paylaşmayı da unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.